Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz hocam?
Ben İlhan Danacı, uçak mühendisliğinde araştırma görevlisiyim.
Peki hocam, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Uçak Mühendisliği bölümüne gelecek gençleri neler bekliyor?
Öncelikle öğrencilerimiz yüzde yüz İngilizce eğitim alacaklar. Bu öğrencilerimiz için güzel bir avantaj olarak, başlangıç olarak değerlendirilebilir. Daha sonrasında öğrencilerimiz üniversitemizin özellikle az öğrenci prensibine dayalı olarak düşük öğrenci kontenjanlarımızdan kaynaklı bire bire yakın, daha rahat, uygun, uygulanabilir eğitimler alıyor diyebiliriz. Bu da öğrencilerimiz için büyük bir avantaj teşkil ediyor.
Peki az öğrenci olmasının ne tür avantajları var hocam?
Öğrencilerimiz çalışma yapacakları zaman birebir hocalarımızla iletişim kurmakta çok rahat oluyorlar.
Peki akademik çalışmaların dışında laboratuvar altyapımız nasıl hocam?
Laboratuvarlarımız güncel ve aktif olarak e, kullanılabiliyor. Lisans öğrencilerimiz rahatlıkla laboratuvarlarımızı kullanabiliyor. Bu da bir öğrenciler için artı olarak göz önünde bulundurulabilir.
Peki hocam, sadece bizde bulunan nasıl donanımlar var?
Bizim altyapımızda bulunan e, İHA'larımız, SİHA'larımız, helikopterimiz, uçak motorumuz, jet motorlarımız var. Aynı zamanda e, farklı şekilde çalışma yapabilecekleri yazıcılarımız da söz konusu. Bunlar öğrencilerimiz aktif olarak kullanılıyor lisans seviyesinde ve bunlarla kendi dronlarını üretebiliyorlar örnek vermek gerekirse. Bu bir artı. Onun dışında multidisipliner çalışma imkanına sahip oluyorlar. Bu da aynı zamanda farklı bilim dallarında, farklı mühendislik dallarında çalışarak mezun olduklarında onlara büyük artılar getiriyor. Aynı zamanda çift anadal ve yan dal programlarımız söz konusu. Bunlar zaten öğrencimiz için büyük bir avantaj.
Peki hocam, üniversitemizde uçak mühendisliği adına nasıl çalışmalar yürütülüyor?
Üniversitemizde şu anda hocalarımızın birçok projesi var. Uluslararası ve ulusal birçok projesi var. Aynı zamanda savunma sanayisinin önde kuruluşlarıyla yapmış olduğumuz ortak projeler var. Bu da aslında bizim öğrencilerimize bir kapı açıyor.
Peki hocam, öğrencilerimiz sadece uçak mühendisliği altyapısından mı faydalanıyorlar?
E, tabii ki hayır. Diğer e, fakültelerimizin altyapılarını rahatlıkla kullanabiliyorlar. Bir uçak mühendisi kimya mühendisliğinde malzemesini polimerik bir malzemeye sentezleyebilir. Daha sonra bu sentezlediği malzemenin karakterizasyonunu ve analizlerini hava aracı yapılar ve malzemeleri altyapısında yapabilir. Farklı fakültelerimizin genel altyapısında bulunan farklı cihazları çok rahatlıkla kullanabilir.
Peki hocam, uçak mühendisliği bölümümüze gelecek öğrencilere bir mesajınız var mı?
Bizi tercih edecek öğrenciler öncelikle sıralamamıza baktığında iyi bir konumda olduğumuzu görebilir. Fakat biz onlarla bu hedefi çok daha üstlere çıkartmak istiyoruz. Aynı zamanda kendini geliştirmek isteyen, yenilikleri takip edip havacılık alanında üst seviyelere çıkmak isteyen arkadaşlarımıza tüm kapılarımız sonuna kadar açık.